Evet çocuklar, şimdi yeni bir oyunu gösteriyorum size. Evde mini golf oyunumuz. Bu oyun için malzemelerimiz neler? altı tane topumuz var. Bir adet golf sopamız var. Bu sopayı nasıl elde ettik? Ucuna bir bardak bağlayarak, yapıştırarak bu şekilde kullanabiliriz. Kullanmadığımız bir kutuyu bu şekilde topların geçeceği şekilde keserek üzerine elli, yüz, iki yüz puanlarını yapıştırıyoruz. Ve yaklaşık bir metre uzaklıktan atıyoruz. Topumuzu çizgiye koyuyoruz. İki elle tutarak bu şekilde atarak üç tane hakkımız var. İki kişiyle oynarsanız daha eğlenceli olur. Üçüncü hakkımızı da kullanıyoruz. Ve iki yüz puanla ben tamamladım. Sıradaki arkadaşım aileden biriyle oynayabilirsiniz. Videoları bana atmayı unutmayın. Hoşça kalın.